Gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Hûd Suresi otuz bir ile altmış bir ayet Bölüm iki. otuz birinci. Ben size, Allah'ın hazineleri benim yanımdadır, demiyorum, gaybı da bilmem. Ben bir meleğim, de demiyorum, sizin gözlerinizin hor gördüğü kimseler için, Allah onlara asla bir hayır vermeyecektir, diyemem. Onların kalplerinde olanı, Allah daha iyi bilir. Onları kovduğum takdirde ben gerçekten zalimlerden olurum. otuz ikinci. Dediler ki, ey Nuh! Bizimle mücadele ettin ve bize karşı mücadelede çok ileri gittin. Eğer doğrulardan isen, kendisiyle bizi tehdit ettiğini, azabı bize getir. otuz üçüncü. Nuh dedi ki, onu size ancak dilerse Allah getirir. Ve siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. otuz dördüncü. Eğer Allah sizi azdırmak istiyorsa, ben size öğüt vermek istesem de, öğüdüm size fayda vermez. Çünkü o sizin Rabbinizdir. Ve nihayet ona döndürüleceksiniz. otuz beşinci. Resulüm, yoksa bunu uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu uydurduysam günahım bana aittir. Fakat ben sizin işlediğiniz günahtan uzağım. otuz altıncı. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden iman etmiş olanlardan başkası artık sana asla inanmayacak. Öyle ise onların işlemekte olduklarından, günahlardan dolayı üzülme. otuz yedinci. Gözlerimizin önünde ve vahyimiz, emrimiz uyarınca gemiyi yap ve zulmedenler hakkında bana bir şey söyleme. Onlar mutlaka boğulacaklardır. otuz sekizinci. Nuh Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı. Ve sizi orada yaşattı. O halde ondan mağfiret isteyin, sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.